Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'de uzun vadeye dayalı çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri uzun vadede Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak ısı haritaları tarafında hangi seviyelerde alıcı ve satıcı yoğun? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizler için Bitcoin'in 2011 yılından 2022 yılına kadar gelen grafiği. Ve bildiğiniz üzere Bitcoin'de yarılanma oluyor. Yani buna halving deniliyor ve halving'den önce neler oluyor? Ondan sonra neler oluyor? Bizleri önümüzdeki günlerde ve aylarda Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? İsterseniz gelin hep birlikte bununla ilgili konuşalım. Şimdi burada ne görüyoruz? 2011 yılından 2022 yılına kadar yaklaşık 11 yıllık bir grafik var karşımızda ve geçmişten günümüze gelene kadar başlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu Bitcoin'in bir aylık grafiği. Yani burada her bir mum bir ayı temsil ediyor. Şimdi 2011 yılında ne oluyor? 2011 yılında fiyat gördüğünüz üzere bir rally yapıyor ve kademe kademe yükseliyor. Ardından bir geri çekilme yaşıyor. 2011 yılında yaklaşık 4-5 ay Bitcoin soluksuz bir şekilde düşüyor. Ve ardından gördüğünüz üzere Bitcoin tepkisini almaya başlıyor aylık bazda. Ve ondan sonra neler oluyor? Bakın yarılanma oluyor. Yarılanma olduktan sonra 2012 yılından sonra Bitcoin gördüğünüz üzere kademe kademe artmaya devam ediyor ve 1000 dolar seviyelerine doğru yükseliyor. Ve 1000 dolar seviyesi Bitcoin için yaklaşık 2014-2015 yılı arasında yeni bir tepe yapmış oluyor. Ve ardından bear denen kısma geçiyoruz. Yani bir nevi ayı piyasasına giriyoruz. Ve ayı piyasasına girdikten sonra gördüğünüz üzere fiyat kademe kademe düşmeye devam ediyor. Ve aşağıda MACD indikatörümüze baktığımızda da kırmızı bir hacmin piyasaya girdiğini görüyoruz. Aylar süren bir satış baskısı. Ve ardından fiyat 1000 dolardan 250 dolar ile 350 dolar bandı arasına doğru bir düzeltme yaptıktan sonra Tekrardan tepkisini alıyor. Ve ikinci yarılanma, yani halving dediğimiz ikinci yarılanma 2016 yılından geliyor. 2016 yılında geldikten sonra gördüğünüz üzere Bitcoin uzun vadede tekrardan artmaya devam ediyor. Ve ne zaman 2018 yılına doğru Bitcoin'in yeni bir tepe yaptığını görüyoruz. 20.000 dolar seviyelerine doğru şu bölgede yükseliyor. Ve 20.000 dolar seviyelerine doğru yükseldikten sonra gördüğünüz üzere fiyat tekrardan bir ayı sezonuna giriyor. Ayı sezonuna girdikten sonra kanalımızın alt bandına doğru geri çekildiğini görüyoruz. Ve bu sırada aynı 2012-2014 yılları arasındaki gibi burada da MACD indikatörümüze baktığımızda kırmızı bir hacmin piyasaya hakim olduğunu görüyoruz. Ve ardından ne oluyor? Bitcoin tekrardan tepkisini alıyor. Nereye doğru yükseliyor? İlk başta 64.000 dolar seviyesine ve ardından 68.000 dolar seviyesine Bitcoin yükseliyor. Ve ondan sonra kademe kademe gördüğünüz üzere düşmeye başlıyoruz. Aynı bir önceki senelerde Bitcoin tarafında olduğu gibi. Ve burada baktığımızda MACD indikatörümüze baktığımızda yine kırmızı bir hacmin girdiğini görüyoruz. Şimdi burada genel olarak beklentimiz ne olabilir? Bitcoin tarihte hep bu kırmızı, yeşil ve sarı çizgiden dönmüş. Bakın bu çizgileri göstereyim. Genel olarak yeşil ve sarı çizgiden döndüğünü görüyoruz. Bazen de mavi çizgiye bir iğne atımı gerçekleştirmiş. Şimdi burada yeşil ve sarı çizgimiz bizim yaklaşık 15.000 dolar bandıyla 10.000 dolar bandı arasına denk geliyor. Ama daha da kötü bir hedef vermek gerekirse burada mavi çizgimiz, yani Bitcoin tarafında düşebileceğimiz şu anlık en maksimum seviye yaklaşık 7500 dolar seviyelerine tekabül ediyor. Bakın kesin o seviyelere düşeceğiz demiyorum. Yani Bitcoin tarihinde yeşil ve sarı çizgiden destek aldığını da görüyoruz. Ama burada baktığımızda yarılanma ne zaman? Yarılanmaya bakalım. 1 Mart 2024 tarihinde yarılanmanın olması bekleniyor. Şimdi burada genellikle yarılanmadan önce fiyat tarafında biz bir önceki döngülerde bir artış görmüştük. Ama bu şekilde fiyat buradan kesinlikle artacak algısına kapılmayalım. Uzun vadede şunu söylemek istiyorum. Kırmızı bir hacim girmiş piyasaya. Bir önceki ayı sezonlarımıza baktığımızda da kırmızı bir hacmin piyasada hakim olduğunu görüyoruz. Bu bizlere şu an ayı piyasasındayız, düşüyoruz ama artık çok da yüksek seviyelerde değiliz anlamına geliyor. Yani bu ne demek? Evet, fiyat kendine potansiyel bir dönüş bölgesi arıyor ama hala ne yazık ki dip bölgesinde değiliz. Çünkü sizlere söylediğim gibi bakın arkadaşlar, burada her bir mum bir ayı temsil ediyor ve Bitcoin her zaman dip yaparken en az 4-5 tane mum bıraktığını görüyoruz. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar Bitcoin eğer bir bölgede dip yapacaksa o bölgede bayağı bir süre yatay ilerlemesi gerektiğini anlıyoruz. Yani o yüzden burada şunu anlamanız lazım. Bitcoin potansiyel olarak bir dip arıyor ama burası kesin bir dip bölgesi değil. Sadece Bitcoin'in potansiyel olarak bir dip bölgesi aradığını hepimiz burada net bir şekilde görmüş oluyoruz. Ve makro veriler tarafında zaten bir pozitifleşme görmeden ne yazık ki fiyat tarafında dönecek diyemiyoruz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritalarında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar kısa vadede ısı haritalarında son durumlar neler? İlk başta ısı haritası ne demek? Isı haritası hangi seviyelerde alıcı ve satıcı baskısının yoğun olduğunu bizlere gösterir. Ve sizlere fiyat 22.000-23.000 dolar bandına yükselmeden önce neler söylemiştim? Bitcoin tarafından 18.000 ve 19.000 dolar seviyesinde bir alıcı baskısının olduğunu sizlere söylemiştim. Ve ardından 22.000 ve 23.000 dolar seviyelerine yükseldik. Dedim ki Bitcoin tarafında 22.000 ve 23.000 dolar seviyesi bizler için önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgelere baktığımızda ısı haritaları tarafında bir satıcı baskısı görüyoruz. Fiyatın bu bölgelerden red yemesi muhtemeldir diye söylemiştik ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgelerden red yedi ve tekrardan geri çekildi. Şimdi aşağı yönlü hareketlerde şu anlık en önemli destek bölgemiz 19.000 dolar seviyesi. Bakın alıcıların Bitcoin tarafında 19.000 dolar seviyesinde biriktiğini görüyoruz. Bu da bizlere 19.000 dolar seviyesinin aşağı yönlü hareketlerde açıkçası ne kadar kritik bir bölge olduğunu gösteriyor. Ve 19.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini de gösteriyor. Birazdan teknik kısımda konuşacağız. Teknik kısımda daha detaylı bir şekilde değerlendirmiş olacağız. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 22.000 ve 23.000 dolar seviyesi bizler için Bitcoin tarafında çok önemli bir direnç bölgesi ve bu bölgelerin üzerine doğru açıkçası bir atılım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. 22.000 ve 23.000 dolar bölgesinin üzerine doğru. Ve ne yazık ki hala onları da görebilmiş değiliz. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde kritik bir destek olarak çalışacak seviye 19.000 dolar seviyesi. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde kritik bir direnç bölgesi halinde çalışacak seviye 22.000 ve 23.000 dolar seviyesi. Bu bölgeleri yakından takip etmekte fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden bizler için çok önemli olan teknik kısımda Bitcoin ve Ethereum tarafında neler oluyor, bunların detayları ile ilgili konuşalım.
Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Katıla özel Telegram grubumuzda abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak çok daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Mayıs ayında girdiğimiz işlemlerin tarihi ve gördüğünüz gibi kapanış tarihi var ve burada total kar zarar kısmına baktığımızda yaklaşık 4,89 kar oranına sahip olduğumuzu görüyoruz. Bu da pozisyon başına bir birim riske ettiğinizi düşünürseniz ay sonunda 4,89 birim karda olacaktınız. Yani burada bir nevi pozisyon başına 100 birim risk, 100 dolar riske ettiyseniz ay sonunda 489 dolar Kârda olacaktınız. Sadece 6 işlemle olacaktı bu. Bu bizlerin aldığı işlemler. Bunu da size daha şeffaf bir görüntü adına paylaşmak istedim. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoyu sizi tekrardan bırakıyorum.
Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi neler söylemiştik dünden bugüne, ilk başta onun kısa bir özetini geçeceğim ve bizlere bugün itibariyle neler bekliyor olabilir, bunların detayları ile ilgili konuşacağız. İlk başta fiyat şu yükselişi yaptığında 21 Haziran tarihinde yeşil bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere Bitcoin bu bölgeden tekrardan tepkisini aldı. Nerelere doğru? 21.500 dolar seviyelerine doğru yaklaşık %10'luk bir tepki aldı. Ve ardından fiyat şuradaki düşüşü yaptığında 28 Haziran tarihinde mor bölgenin önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacağını söyledik. Ve mor bölgeden gördüğünüz üzere tekrardan reddettiğini görüyoruz. Ardından gri bölgenin çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacağını söyledik. 3 Temmuz, 4 Temmuz, 5 Temmuz tarihinde. Bu tarihlere inanmayan arkadaşlarımız varsa gidip o tarihteki videolarımızı izleyebilirler ve oradan tekrardan %10'a yakın Bitcoin tarafında %20'ye yakın bir tepki alımı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi burada ben hala önemli destek bölgesi olarak buradaki yeşil kutu ile gri kutu arasını görüyorum. Bakın arkadaşlar, fiyatın bu bölgeyi kesinlikle kaybetmemesi gerek. Eğer aşağı yönlü hareketlerde Bitcoin bu bölgeyi kaybederse, burası neresi 19.700 dolar seviyesiyle 19.000 dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım yaparsa ve 4 saatlik bir kapanış yaparsa 19.000 dolar seviyesinin altında, bu bilin ki Bitcoin tarafında kritik bir sürece tekrardan giriyoruz ve Bitcoin'in yeni bir dip yapma potansiyelinin yüksek olduğunu bizlere gösterir. Ve aynı şekilde biz burada bakın arkadaşlar, şu bölgenin üzerine doğru bir atılım göremediğimiz sürece, yani 23.400 dolar bandının üzerine doğru bir atılım göremediğimiz sürece ve o bölge üzerinde tutunamadığımız sürece fiyat tarafında ne yazık ki hala düşme potansiyelimiz var. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Aşağı yönlü hareketlerde 19.700 ve 19.000 dolar bandı önemli bir destek. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim 23.450 dolar bandının üzerine doğru ben bir atılım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu seviyeleri de yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşacağız. Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum tarafında neler söylemiştik? Fiyat şuradaki yükselişi yaptıktan sonra yeşil bölgenin bizler için çok önemli bir destek bölgesi olduğunu sizlere birçok kez söylemiştim. İnanmayan arkadaşlarımız varsa 30 Haziran tarihindeki videolarımızı izleyebilirler. Ve buradan Ethereum yaklaşık %30'luk bir tepki aldı. Bunu da değerlendiren arkadaşlarımız varsa tebrik ederim. Ve aynı şekilde burada kırmızı bölgenin de bizler için çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştik. Ve gördüğünüz üzere bu bölgeden de şu anlık reddettiğimizi görüyoruz. Burada Ethereum tarafında aşağı yönlü hareketlerde en önemli destek seviyesi. Bakın şu bölge arkadaşlar, 1056 dolar bandıyla 1064 dolar bandı arası bizim için Ethereum tarafında çok önemli bir destek bölgesi halinde çalışacaktır. Ve bu bölgenin altına doğru ne yazık ki herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu bölgenin altına doğru 1000 dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım Ethereum tarafında bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim şu bölgenin üzerine doğru, yani 1282 dolar bandının üzerine doğru ben bir atılım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. 1282 dolar bandı üzeri bir tutunulabilirlik lazım ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu bölge 1050 dolar bandıyla 1000 dolar bandının altına doğru ne yazık ki bir kırılım görmememiz gerek. O bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. Bunları da size çok net ve açık bir şekilde söylemiş olayım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Total 2'de neler söylemiştik? Gri bölgenin önemli bir destek halinde çalışacağını sizlere birçok kez altcoin'ler tarafında söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden tepkisini aldı. Şimdilik Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafına baktığımızda bizim şu bölgenin altına doğru 468 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım göstermememiz gerektiğini düşünüyorum. O bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılımın ben ne yazık ki pek pozitif karşılanacağını düşünmüyorum. Ve fiyat tarafında tekrardan kademe kademe altcoin'ler tarafında bu bölge kırılırsa, 468 puan seviyesi kırılırsa tekrardan kademe kademe geri çekilme ihtimalimiz var. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim için önemli direnç seviyesi 600 puan seviyesi ve 600 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım gerek. Bu atılımı göremediğimiz sürece Total 2 tarafında, yani genel olarak 600 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapamadığımız sürece fiyat tarafında ne yazık ki hala bir geri çekilme ihtimalimiz var. O yüzden Total 2 tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Yukarı yönlü hareketlerde bizim 600 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapmamız gerek. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde şu bölge önemli bir destek bölgesi, 500 puan seviyesiyle 400 puan seviyesi, bu bölgelerin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bu verdiğim seviyeleri de yakından takip edebilirsiniz. Bunların da size yararı çok olacaktır. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak S&P 500 endeksi ve ABD dolar endeksi tarafında, yani genel olarak dünya endeksleri tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S&P 500 endeksi bizim için neden bu kadar önemli diye soracak olursanız, Bitcoin'e baktığımızda son aylarda ABD piyasalarıyla yani S&P 500 endeksiyle korelasyon oranının neredeyse benzerlik oranının birebir olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere S&P 500 endeksi ne yaparsa Bitcoin'in de aynısını yapacağını gösteriyor. Şimdi bugün itibariyle ABD piyasaları tarafında açıkçası bir açılış göreceğiz. Ve burada S&P 500 endeksi tarafında bizim en azından 4100 puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım yapmamız gerek. Eğer 4100 puan seviyesinin üzerine doğru S&P 500 endeksi tarafında bir atılım yapabilirsek bu ABD piyasalarında güvenli bir bölgeye girdiğini gösterir ve bununla birlikte kripto para piyasasında da bir yükseliş gelebilir. Ama ne yazık ki bunu hala görebilmiş değiliz. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim için önemli destek bölgesi S&P 500 endeksi tarafında 3700 puan seviyesi. Eğer 3700 puan seviyesi aşağı yönlü kırılırsa S&P 500 endeksi tarafında bu muhtemelen fiyat tarafında tekrardan bir geri çekilme görme potansiyelimizin çok yüksek olduğunu gösterir. O yüzden S&P 500 endeksi tarafında yukarı yönlü hareketlerde 4100 puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılım gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim 3700 puan seviyesini yakından takip etmemiz gerek. O bölge bizler için önemli bir destek bölgesi. O bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. ABD dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Şimdi dolar endeksi güçlenirse bilin ki Bitcoin ve genel olarak ABD piyasaları geri çekilmeye mahkumdur. Yani bunlar birbiriyle zıt çalışan endekslerdir. Dolar endeksi yükselirse genel manada Bitcoin tarafında bir geri çekilme görebiliriz. Şimdi dolar endeksine baktığımızda 107 puan seviyelerinden işlem görüyor ve son 20 yılın zirvelerine oynamaya devam ediyor. Dolar endeksi en son bu seviyeleri 2002 yılında görmüştü ve tekrardan dolar endeksinin 2022 yılında 20 yıl sonra bu bölgeyi denediğini görüyoruz. Bu da dolar endeksinin uzun vadede ne kadar güçlü ve momentumlu durduğunu bizlere göstermiş oluyor. Şimdi burada aşağı yönlü hareketlerde 104 puan seviyesi bizim için önemli bir destek seviyesi. 104 puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görürsek bu bizler için hoş karşılanır. Bitcoin tarafında da en azından bir rahatlama görürüz. Dolar endeksi tarafında da bir geri çekilme görmüş oluruz. Ama şu an bunu görmüş değiliz. O yüzden 104 puan seviyesi önemli bir destek bölgesi ve kırılması gereken bir bölge. Eğer Bitcoin'in ve kripto para piyasalarının rahatlamasını istiyorsak. Ve aynı şekilde burada bizim 105 puan seviyesi üzerinde tutunduğumuz her gün ve her saniye bizler için pek pozitif karşılanmıyor ne yazık ki ve bununla birlikte zaten Bitcoin tarafındaki bu satış baskısı devam ediyor. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Aşağı yönlü hareketlerde 104 puan seviyesi önemli bir destek seviyesi ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmemiz gerek. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde 105 puan seviyesinin üzerinde de tutunmamamız gerek.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında NFT kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.